Kısırlık hocam halk dilinde de çok yaygın olan bir kelimedir. Kısırlık, infertilite nedir hocam?
Şimdi kısırlığın tanımını önce yapalım. Çünkü çok farklı anlaşılır her zaman. Çiftler bir yıl boyunca düzenli ilişkiye rağmen, düzenli ilişki haftada iki defa kastediyoruz. Gebe kalamazsa bunları kısır, yani infertil hasta olarak kabul ediyoruz. Ama burada yaş faktörü çok önemli. Bu tabii biraz bizim pratiğimiz, evet tanımlama böyle ama otuz beş yaşının üzerindeyse hasta bu bir yılı çok beklemiyoruz. Yani kadın için konuşuyorum. otuz beş yaşın üstündeyse bunu altı ay gibi bir sürede eğer gebelik gelmiyorsa araştırma yapmaya genellikle başlıyoruz. Ama genel anlamda tanımı bir yıl düzenli cinsel ilişkiye rağmen gebe kalamamak.
Evet.
Peki hocam, P R P ve kök hücre yöntemi nedir? Kimlere yapılabilir?
P R P e, bu e, trombosit dediğimiz kan hücrelerinden zengin plazma. Hastadan alınan kan biraz e, filtrelerden geçirip bu hücreler ayrıştırılıyor. Bu hücrelerle beraber çeşitli büyüme faktörleri kan içerisinde bulunan e, bir e, ayrış, ayrım yapıldıktan sonra, ayrıldıktan sonra daha doğrusu e, yumurtalıklar içerisine naklediliyor. Daha doğrusu enjekte ediliyor. Bunu, e, zaten P R P sadece bizim alanımızda kullanılmıyor. Mesela ortopedi alanında, kozmetikte, yani çok birçok alanda e, kullanım e, söz konusu.
Evet, birçok alanda kullanılıyor.
Fakat bizim alanımızda son zamanlarda yumurtalık yetmezliği olan hastalarda kullanıyoruz. Şunu tabii çok söylemek önemli burada ve hani vurgulamak da lazım. Kanıtlanmış bir tedavi yöntemi olmamasına rağmen bu hastalarda başka seçenek çok fazla olmadığı için P R P tedavisi biraz daha deneysel anlamda kullanılıyor.
Hı hı.
Gerçekten de bizim pratiğimizde yayınlar da var tabii, yani uluslararası yayınlar veya olgular da çıkmaya başladı, yayınlanmaya başlandı. Bizim pratiğimizde özellikle erken yumurtalık yetmezliği gördüğümüz veya yumurtalık kapasitesi çok düşük hastalarda P R P'den iyi sonuçlar alındığını, hatta kendiliğinden, yani daha tüp bebeğe gitmeden gebelikler oluştuğunu gördük.
Yapılabilir. Ne kadar güzel.
Ama kök hücre tedavisi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani başarı konusunda. P R P evet. P R P bir de tabii risk açısından çok fazla hastaya risk oluşturan bir tedavi değil. Ama kök hücre tedavilerinde hastaya bu yapılan kök hücre nakillerinin ne tür bir şey yapabileceğini, yan etki oluşturacağını veya ne tür problemlere yol açacağını çok iyi bilmiyoruz.
Hmm.
Yani güvenilirlik açısından da P R P her zaman için daha tercih edilebilir gibi görünüyor.
Peki hocam, sperm bulunamayan vakalarda hangi yöntemler kullanılıyor?
Sperm bulunamayan vakalarda iki türlüdür sperm çıkmayan hastalar. Bunlardan bir tanesi tıkanıklığa bağlı olan azospermi. Azospermi verilen örnekte hiç sperm bulunmaması anlamına geliyor. Eğer tıkanıklığa bağlı bir azospermi ise ya da tıkanıklığa bağlı sperm bulunamıyorsa bunlarda biyopsi yaptığınız zaman T E S E yöntemi diyoruz buna. Testiküler sperm ekstraksiyonu denilen açık, açıklaması böyle, yani şey olarak yöntemin baş harfleri T E S E.
Evet.
T E S E yaptığımız zaman bu hastalarda yüzde doksan beş oranında yaklaşık sperm bulabiliyoruz tıkanıklığa bağlıysa. Ama tıkanıklığa bağlı olmayıp da testis dokusu sperm üretemiyorsa, yani bir üretim hatası varsa bu hastalarda yüzde elli oranında sperm bulma olasılığı. Tabii ki cerrahiyle yapılıyor bu işler. Cerrahi sperm e, arama yöntemi de mutlaka mikroskop altında yapılıyor. Buna mikroskopik T E S E işlemi deniyor. Bunun dışında erkekte sperm bulunamayan olgularda yapılabilecek herhangi bir tedavi çok fazla söz konusu değil. ROSI denilen bir yöntemden bahsedebiliriz. Yalnız ROSI yönteminde başarı şansı iki bin yedi yüz üç bin hastada bir tane aşağı yukarı. Bu da tabii ROSI konusunda çok deneyimli merkezlerde ya da laboratuvarlarda söz konusu. Yani bu hücreyi tanıyabilen, gerçek yuvarlak sperm hücresini seçebilecek kapasitede embriyologların bulunduğu merkezlerde söz konusu. Bunun dışında bu hastalarda beslenme, hormon tedavileri veya işte kök hücre tedavileri gibi tedaviler bunun, e, önerilen ya da bahsedilen, konusu geçen tedavilerin hiçbir şekilde yeri yoktur.
Ee, A M H değeri ne ifade ediyor hocam?
A M H değeri bize antimülleriyen hormon, son zamanlarda pratiğimize tamamen girdi infertilitede. A M H değerlerinin düşük olması bir kadının gebe kalamayacağını göstermez. Bu net. Mesela ikinin iki sınırdır. ikinin altında olması bir kadının gebe kalamayacağını asla göstermez. Pekala gebe kalabilir. Yalnız A M H değerlerinin bize verdiği bilgi şudur. Bu kadın daha erken menopoza gidecektir veya daha erken yumurtalık yetmezliğine gidecektir veya tedavi edi-, ediyorsanız daha az yumurta alacağınızı gösterir tüp bebek sırasında. O da şu demek, daha az yumurta, daha az başarı şansı, daha düşük oranda başarı şansı. Dolayısıyla A M H değerlerini ikinin altında gördüğümüz zaman, özellikle birin altına düştüğü zaman sinyal verir bize. Ve A M H değerleri birin altına düşen olgularda özellikle bu kadınlar doğurganlığını henüz daha tamamlamadı, daha doğrusu daha önce bebeği yoksa veya hani yaşı otuz beşin üzerindeyse E, mutlaka mutlaka erken yumurtalık yetmezliğine gideceği düşünülerek, gidebileceği düşünülerek ki ailede de böyle bir öykü varsa erken yumurtalık yetmezliği öyküsü, mutlaka yumurta dondurma işlemi yaptırmalılar. Yani doğurganlıklarını korumak için bu kadınlarda biz yumurta dondurma işlemi yapıyoruz. Özellikle otuz beş yaşın üzerindeki bebek arzusu olan ama henüz daha buna hazır olmayan veya koşullar nedeniyle bunu yapamayan kadınlar için yumurta dondurma işlemleri şiddetle öneriliyor ve yapıyoruz da.
İleri yaş tüp bebek e, hastalarında tedavi ne tür, tedavilerde ne tür yenilikler var hocam?
İleri yaş tüp bebek hastaları bizim gene en zor grubumuz. Yaş e, arttıkça e, A M H seviyeleri biraz önce konuşuldu, düşmeye başlar. Ve yumurtalıkların içerisindeki yumurtaların sayısı azalır. Yani kapasitesi, rezervi azalır. Beraberinde bu yumurtalıkların, yumurtaların kalitesi de düşer. Bu hastalarda tüp bebek başarısı da veya gebelik başarısı da doğrudan doğruya yaşla ters orantılı olarak azalır. Yani yaş arttıkça gebe kalma şansı hastanın ciddi şekilde azalmaktadır. Biz bu hastaları dört gruba ayırıyoruz pratik olarak uygulamalarımızda. Ve bu dört gruba ayırdığımız hastalarda, demin konuşulduğu hastada, eğer yumurtalık hacimleri iyi, A M H değerleri bizim için yeterliyse veya F S H dediğimiz hormon değerleri beklentinin ya da bizim koyduğumuz sınırın çok altında değilse P R P yöntemi bunlarda gerçekten işe yarayabiliyor. Veya kullandığınız tedavinin protokolün buna uygun olması gerekiyor. Mesela tüp bebek hastalarında çeşitli yumurtlamayı arttırmak için ya da daha fazla sayıda yumurta almak için protokoller vardır. Hı hı. Bu protokoller değişiyor. Mesela kısa protokol kullanıyoruz. Bazen buna e, şey ekliyoruz, aromataz inhibitörü ekliyoruz. Bazen growth hormon ekliyoruz. Hastanın özelliğine göre, çünkü bizim tüp bebek tedavilerinde hastalık yoktur, hasta vardır. Ve her hasta birbirinden çok farklı özellikler gösterebilir. Aynı hasta farklı aylarda farklı özellikler gösterebilir yumurtalık kapasitesi açısından. O nedenle bu hastalarda mutlaka farklı protokollerin denenmesi ve uygun protokolün belirlenmesi önemlidir. Biz bu konuda tecrübemiz epeyce oluştu. Bu hastalarda uygun protokolü seçtiğiniz takdirde başarı şansınız daima daha yüksek olur.
Daha yüksek.
Hocam biraz önce yumurta dondurmadan bahsettik. Yumurta ve sperm ne zaman dondurulmalı?
Şöyle ki tabii eğer ki bir insan, kadın veya erkek herhangi bir şekilde bir yumurta yumurtalık kapasitesini etkileyecek veya sperm miktarını etkileyecek bir tedaviye gidiyorsa farklı nedenlerden dolayı bu hastalarda bu tedaviye başlamadan önce yumurtaların veya spermlerin dondurulması gerekir. Buna en iyi örnek kanser hastalarıdır. Çünkü kanser hastalarında kullanılan tıbbi tedavi, verilen ilaçlar normal doku veya normal hücrelere de zarar verir. Sadece kanser hücresine zarar vermez. Tabii ki bölünme kapasitesi çok yüksek olan sperm hücreleri veya e, yumurtaları kastedersek bölünme kapasitesi açısından değerlendirdiğimizde bu hücreler üzerinde, yani e, üremeyi sağlayan hücreler üzerinde önemli derecede etkileri olur bu tedavilerin. Bu tedavilere başlamadan önce özellikle onkologların, bu tedavileri yapan hekimlerin gene farkındalığının yüksek olması gerekir. Bu hastaları bize gönderiyorlar ve biz bunların yumurtalarını veya spermlerini tedavi öncesinde donduruyoruz. Çünkü sonrasında hiç yumurta kalmayabilir veya hiç sperm bulamayabilirsiniz bu hastalarda.
Hmm. Evet.
Gene bazı kronik hastalıklarda benzer e, şekilde tedaviler, eğer verilen ilaçlar sperm veya yumurta sayısını veya kalitesini düşürecekse dondurma işlemi yapabilirsiniz. Ama son zamanlarda bizim daha çok yumurta dondurduğumuz hastalar e, ya da kişiler diyeyim ona, hasta ağzımız alıştığı için böyle hasta diyoruz ama e, yumurta dondurduğumuz kişiler ileri yaş e, hastalarıdır.
Hmm.
Yani e, gerek e, işte değişen e, yaşam koşulları, gerek mesela şimdi mevcut durumda işte salgınlar, gerekse e, kadınların tabii kariyer e, şeyinde veya e, çalışma ortamlarının değişmesi, kariyer yapma arzuları, evlenme yaşının gecikmesi e, gebelik şansını yaşla orantılı olduğu için giderek azaltıyor.
Evet.
Bu insanlar da çok iyi izleyip en azından her altı ayda bir, yılda bir bakıp eğer baktınız ki yumurtalık kapasitesi düşüyor, mutlaka yumurtaları saklayıp sonra kullanmak üzere, doğurganlıklarını korumak üzere kriyoprezervasyon diyoruz buna, oosit kriyoprezervasyonu, yumurta dondurma işlemleri yapıyoruz ve son zamanda da özellikle otuz beş yaş üstü kadınlar farkındalıkları arttığı için bize bu konuda çok sık başvuruyorlar, daha sıklıkla başvuruyorlar.
Hmm. Hmm.
Bunu yapabilmek için de uygun laboratuvar koşullarınızın olması lazım. Bir de bu laboratuvarlarınızın veya kurumunuzun kurumsal bir nitelik taşıması lazım.
Hmm.
Çünkü bunlar ömür boyu belki saklanacak dokular.
Evet.
Onun için e, özellikle merkezlerde yapılması her zaman daha uygun.
Daha önemli.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz gerçekten bu aydınlatıcı ve kıymetli bilgiler için.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederim.